Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese keyifli, huzurlu bir hafta sonu olmasını diliyorum. Evet, bu cumartesi gününde bakalım konumuz ne olacak? Aklınızdaki, kalbinizdeki insan, yani düşündüğünüz, niyet ettiğiniz kişi karşınızda olsa size ne söylerdi? Tabii ki burada en derin duyguları, en derin düşünceleri, aranızda olan ya da geçmişte olmuş ve şu anda da mevcut olan durumlarla ilgili bakalım ne söylemek isteyecek tüm gerçekliğiyle, tüm benliğiyle bunu öğreneceğiz. Biraz e, konuşma, konuşturma olacağı için e, konuşma kartları ağırlıklı olacak. E, sizler için kolektif olarak niyetimi alıyorum. Bakalım önce şöyle bir eril dişil kartlarımızla bir başlayalım. Bakalım beni dinleyen eril ve dişil arkadaşlarımızın aklındaki, kalbindeki kişinin söyleyecekleri neler e, olacakmış, bunu bir öğrenelim istiyorum. Evet, siz de niyetinizi alın, odaklanın. Yani şu şekilde niyet alın, işte filanca kişi ya da e, işte ismini söyleyin ya da onu hayal edin. İşte bu insan şu an tam karşımda olsa tüm benliğiyle, gerçekliğiyle bana neler söylerdi diyerek niyetinizi alın ve açılımımıza odaklanın arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım, hemen kolektif için niyetimi alıyorum. Evet, şimdi öncelikle <clears throat> bunlar eril e, kartlarımız. Yani e, aklındaki kişi, eril olan kişi için dinleyebilirsiniz. Diğeri de dişil. Yani burada karşılıklı olarak da alabilirsiniz. Fark etmez. <coughs> Bakalım niyet ettiğiniz insan, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi şu an karşınızda olsaydı tüm gerçekliğiyle, tüm benliğiyle size neler söylemek isterdi? Bununla ilgili en doğru, en gerçek bilgilerin doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Bak sen Eril Efendi'ye. Hmm. Şimdi bir de dişilimizden alalım. Dişil, bakalım aklındaki kişi dişil olanın. Bu beni dinleyen dişil arkadaşlarımız kendiniz için de alabilirsiniz, ona söylüyormuşçasına. Bakalım dişil enerjimiz ne söylemek istermiş. Kartlar büyük olduğu için tabii.
Bak burada ne varmış? <laughs> Bir şey diyeceğim. Dişil enerjide gelen karta bakar mısın? <laughs> Sana güvenmiyorum. Gerçekten öyle oluyor. Evet, bir de şöyle konuş benimle kartlarımızdan da alalım bakalım. Konuş benimle, aklımızdaki kalbimizdeki kişi konuş bizimle. Bakalım şu anda ne söylemek istersin? Gerçek olarak en derin duyguların, düşüncelerinle, söylemek istediklerinle neler söylemek istersin? Boğaz, aa, boğaz çakrası ve kök çakrası ve mesafe. Şimdi güzel arkadaşlarım şöyle söyleyeyim. Bakın diyor ki aklınızdaki eril kişisi. Ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim. Bak kalben özür diliyor. Yani ağzından çıkarak özür dileyemiyor. Niye? <laughs> Egosu, gururu yüzünden. Ama gerçekten bakın çok güzel geldi. Yani hani farkında, hani seni kıskanıyorum ama mesela bak şimdi bazıları kıskançlığını belli etmiyor değil mi? Hani bir kıskançlık duygusu olsa dahi mesela bunu belli etmiyor, göstermiyor yani ya da gösteremiyor. Biraz hani e, karakter ya da yapısıyla da alakalı bir durum olabilir. Ama ne diyor? Hani e, kıskançlık duygusu, o tutku beni o kadar çok ele geçiriyor ki belki bu duyguyu ne kadar bastırmaya çalışsam da bastırmaya çalıştıkça da yine de e, bir şekilde e, hani bunu senden seni kıskanıyormuş gibi değil de farklı şekilde davranarak, yani aslında istemsizce sana karşı seni kırabilecek e, davranışlar sergiliyorum dediği bir e, söylem içerisinde görünüyor ve diyor ki sen benim nefesimsin. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum. Doğru. Peki burada ne diyor? Seni arayacağım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı e, ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim diyor. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim. Muhtemelen şu anda birçoğunuzda iletişimle ilgili, ki burada zaten bakın boğaz çakrası geldi. İletişimle ilgili sorun yaşayan arkadaşlarımız var. Belki de işte bir iletişimdir, haberdir, bunu bekleyen arkadaşlarımız olabilir. Ama biraz böyle hani o kırgınlık durumu olmuş ya aranızda da. İşte bu burada diyor ki yani şimdi senin tepkine göre de biraz karar vermek gibi bir düşünce içerisindeyim diyor. Peki dişil enerjimiz ne diyor bakın biiznillah.
Benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun. Ne kadar güzel değil mi? Dişillerin çoğunda şu var: kabule geçmek, teslimiyet. Yani olanda da olmayanda da hani bir hayır var ve her şey benim en yüksek hayrıma oluyor düşüncesine sahip ve bunu bu düşünceye e, teslim olunmuş duygular yaşıyor. Yani birçok dişil enerji, herkes değil tabii de. Ve ne diyor dişil? Diyor ki sana güvenmiyorum. Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor. Niye? Çünkü sen bak sen bende sürekli şüphe bırakıyorsun diyor. Sen bende sürekli şüphe uyandırıyorsun. Bunun sebebi senden kaynaklı. Eğer diyor bak ben sana güvenmiyorsam diyor dişil enerji, sen e, benim sana güvenimle alakalı ya da sana güvenmememle ilgili çok fazla belirsizlik ve şüpheli davranışlar ya da eskiden bir takım hani e, güveni sarsacak e, hatalar yapıldıysa, yaptıysa bundan dolayı e, her ne olursa olsun hani o yani sizde yani dişillerde kalan bir şey duygusu oluşmuş. Hmm. Güvensizlik, hayal kırıklığı. O yüzden senin gerçekten ne yaptığını, ne ettiğini, e, kimlerlesin, neredesin, ne yapıyorsun bana hani bu hesap vermek değildir aslında da biraz erkeklerin fıtratında şey vardır. Hani kadın e, işte yani nereye gidiyorsan bana haber ver ya da bu erkekler de yapıyor e, bazı kadınlara. E, işte haberim olsun, bilgim olsun. Ya bunu şey zannediliyor mesela ikili ilişkide. Hani hesap verme gibi. Hesap verme gibi bir durum değil arkadaşlar. Yani sevdiğin insanı önemsediğini göstermek, onu bilgilendirmek, merak etmemesi için ya da aklına kötü gel bir şey gelmemesi için. E şimdi burada muhtemelen e, bazılarınız da kısmen hani bu durumu yaşıyorsunuz. İster istemez güvensizlik duygusu ve tabii ki güveninizi sarsabilecek e, durumlarla karşı karşıya kaldıysanız hani ne ondan kopabiliyorsunuz. Bak onu düşünmekten uykusuz geceler yaşayan dişillerimiz var. İç dünyasında içini kemiren düşünceler var. Ve diğer taraftan da diyor ki dişilimiz, sen benim cennet bahçemsin. Çok güzel. Yani sen gerçekten huzuru buldum, mutluluğu buldum. Ne kadar güvensizlik duygusu olsa da aslında yine hani şey zehir ve panzehir hesabı, yine o mutluluğu, huzuru hani yani aynı şekilde sende buldum, sende hissettiğim kişi sensin. Yani aslında dişil enerjinin o e, dişilliği, ilahi dişilliği gücü e, gerçekten e, karşısındaki insanı e, hem onu mutlu ediyor hem dişinin kendisinde o huzuru oluşturmasını sağlıyor.
Peki şimdi gel gelelim niyet ettiğiniz insan, bakalım bize dedik ki konuş benimle dedik. Ne konuşmak istermiş? Bak boğaz çakrası evet gerçekten konuşamadığı frekans, iletişim frekans konusunda çatışma yaşayan ya da hani aynı dilden konuşamıyoruz dersiniz ya, mesela siz bir şey dersiniz o farklı anlar. O bir şey der siz farklı anlarsınız. Muhtemelen burada da e, iletişim frekansınızda bir sıkıntı var. Bak şimdi diyor ki partneriniz adeta size karşı bir maske takıyor. Doğru. Oyunu kurallarını, oyunun kurallarını kendi belirliyor ve ona göre hareket ediyor. Başkalarının onun hakkında ne düşündüğü, ne söylediği her zaman çok önemli. Doğru. Her şeyi kontrol altına alan bu kişinin başkasının düşüncelerini dinlemesine gerek yok ona göre. Fakat gerçek şu ki sadece dikkat çekmek için ağlayan küçük bir çocuk kendisi. Bak ne kadar güzel ifade edilmiş. Çok doğru. Bak ne diyor burada? Başkalarının diyor düşüncelerini diyor dinlemesine gerek yok ona göre. Yani burada ne diyor biliyor musun? Sen diyor bana bir şeyler söylüyorsun. Sen bana anlatıyorsun. Tabiri caizse böyle akıl vermek gibi diyeyim. Mesela ona bir konuda yön veriyorsunuz ya da ilişkiniz hakkında bir şeyleri çözüme kavuşturmak için. O da ne diyor? Diyor ki senin düşüncelerine, fikrine ihtiyacım yok. Ben zaten bildiğimi okuyorum. Bak burada bir çatışma var. Ve sonra bak maskeyi takıyor. Sonra da ne yapıyor? Dikkat çekmek isteyen, böyle ilgi bekleyen, hani manipülasyon var. Hem şımarıp e, biraz böyle ukalaca bir tavra giriyor. Hem de e, sonra böyle bir kurban psikolojisine dönerek aslında böyle şımarık ve dikkat çekmek e, isteyen bir adeta çocuk gibi işte bir ağlama, duygusallık, kendini kurban edilmiş e, duygulara kapılıyor. Ve kök çakrası. Şimdi diyor ki partner, bak kök çakrası biliyorsunuz en önemli çakramız. Partneriniz üç adım ileri, bir adım geri gider. Giden tavırları kafanızı çok karıştırmakta. Bu şekilde davrandığı için kendisi de aslında çok üzgün. Sıkıştığı an ortadan kayboluyor. <laughs> Burada çıkan şeyler bana hiç yabancı gelmiyor. Benim bu kolektifimde hep hani benzer enerjiler var ya tarotta da bakarken. Nedense gerçekten birebir aynı geldi kolektifte. Bu şekilde davrandığı için kendisi de aslında çok üzgün. Sıkıştığı an ortadan yok oluyor. Sizin için duyguları gayet güçlü. Fakat şu an bir takım engelleri var. Ona biraz zaman tanıyın, hayatının merkezindesiniz diyor. Çok güzel geldi bura. Peki mesafe neymiş bakalım. Birbirimizle iletişim kurmanın şu anda çok kolay olmadığını biliyorum. Bak yine iletişim. İletişim deyince arkadaşlar sadece hani böyle aramıyoruz, sormuyoruz, hiç konuşmuyoruz. Yani telefon, sosyal medya iletişimden bahsetmiyoruz. Yani şu an hani iletişimi olan, normal konuşan kişiler birbirleriyle herhangi bir konuyu da konuşamıyor. Yani bir çatışmaya gidiyor ya da bir tartışmaya, anlaşmazlığa gidiyor.
E, olmadığını biliyorum ve bu yüzden çok üzgünüm. Görüşememek seni üzüyor biliyorum ama ben ama üzülme, ben her zaman senin yanındayım diyor. Yani aramızda şu an belki hani bir takım durumlardan dolayı zaten e, kartlar hepsi birbiriyle çok uyumlu geldi. Zaten bir, bir takım engeller ya da çatışmalar var ama diyor ki hani ben her zaman senin yanındayım, beni yanında hisset, hani konuşamasak da görüşemesek de diyor. Yani çok kötü gelmedi aslında. Bence e, yerli yerinde güzel enerjiler geldi. Gayet güzel görünüyor. Bakalım devam edeceğiz. Şimdi tabii şöyle diğer kartlarımızdan devam ediyoruz. Başka bakalım. Şöyle bilinçaltına inelim. Bilinçaltında sizinle ilgili gerçekten düşünce ve duyguları olarak kartları alamadım. Neler varmış? Yani dediğim gibi yaşanmış, yaşanılacak, şu anki mevcut durumla da alakalı. Neler söylemek ister? Niyet ettiğiniz insan şu anda karşınızda olsaydı gerçek duygu düşünceleriyle size neler söylemek, neler anlatmak isterdi? Bir kart alacağım. Bilinçaltı gelsin bakalım. Bilinçaltında neler varmış? Şimdi yine bir konuşma kartlı tarotumuzdan alacağız. Dediğim gibi konuşma ağırlıklı olduğu için. Bakalım e, bu kartları şunun için alıyorum arkadaşlar. E, ikinizin ortak enerjisi, yani ortak enerji dediğim aranızdaki durumlarla ilgili almanız gereken mesaj ne imiş? Yani karşı taraf için de kendiniz için de mevcut durumlarınızla ilgili bakalım. Allah Allah. Bugün kartlar farkındaysanız karıştırırken sürekli ters <laughs> dönüyor. Bakalım ihtiyacınız olan nedir bu kişiyle aranızda bilmeniz gereken, hem onun adına hem kendi adınıza bilmeniz gereken, almanız gereken mesajlarınız ne imiş bakalım.
Bir de bunlardan alıyoruz. <laughs> Cidden ya, bugün vallahi çok heyecanlı bizim bu kartlar. Demek ki kolektifte bir heyecan, yüksek enerji var aslında. Yani biraz durağanlık duygusu, durgunluk, belki belirsizlik yaşayan arkadaşlarımız olabilir ama genel olarak aslında ilişkiler yönünde e, biraz böyle daha güçlülük, cesaret enerjisi e, var alanda yani. Hani öfkeden ziyade mesela öfkeli olduğunuz kişiye daha sakin, işte orada bir durgunluk. Evet, bakalım. Kupa dörtlüsü. Tılsım altılısı. Kupa yedilisi. <clears throat> Değnek dokuzlusu. Tılsım beşlisi. Kupa kraliçesi. Joker. Güzel. Güzel. Çok güzel. Konuşma kartları güzel geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle kupa dörtlüsü biraz böyle melankoli duygulardır ama bu insanın geçmişle alakalı belki uzun vadede birliktelik yaşıyor iseniz biraz böyle geçmişle ilgili ya sizinle ya da sizden öncesinde yaşadığı bir ilişki, bir hikaye durumu olabilir. Bu insanın geçmişte takılı kaldığı, yeni fırsatlar ya da sizinle olan yenilikleri göremedi. Yani biraz böyle elinin tersiyle itiyor gibi diyeyim. Hani size davranışlarındaki o dengesizlik, ne olursa olsun size tamam çok değer verip sevgi duygusu, duygusu oluşsa dahi burada onun duygusallıklarla ilgili geçmişe dair bir travması var ve bu durum onu açıkçası biraz böyle umutsuz, e, inançsız bir insana dönüştürebiliyor. Bu da doğal olarak size yansıyan bir enerji haline geliyor. Bak ne diyor? Zihnimin yönettiği noktadayım. Hiçbir yere kıpırdayamıyorum diyor. Sevgi, bak bu sizin ortak mesajınız. Saf sevgiyle kalmaya devam et. Evren sana hak ettiği mutluluğu yakında verecek diyor ve aklınızdaki insan diyor ki dileğim seninle başlangıç. Benim dileğimde o var ama biraz bazı o duygusal yaralar ya da onu umutsuz bırakan durumların e, hani onun enerjisini düşürmek e, ya da e, cesaretini tam anlamıyla e, kavrayamaması ile ilgili bir sıkıntı var. Şimdi söyle, şöyle söyleyeyim.
Bakın bu insan diyor ki senin bana diyor, yani sana o kadar minnettarım ki bana o kadar desteğin oldu, o kadar e, her konuda yardımcı oldun, bana yol gösteren oldun. Hani bir konuşma kartında da söyledi ya, beni o karanlıktan, e, kuyudan sen çıkardın diye. Gerçekten onun hayatına kattığınız anlam, yaptığınız fedakarlıklar, bunlara ciddi bir minnettarlık duygusu içerisinde ve diyor ki büyük bir dönüşüm geçirdim, eskisinden çok farklıyım ve zaman aklındaki, kalbindeki niyetine ilgili, bak bunu size söylüyor mesaj, henüz zamanı değil, kısa bir süre daha beklemen gerekiyor. Bak burayı unutmayın, tamam mı? Yani diyor ki senin beklediğin, e, istediğin, dilediğin şeyle ilgili daha zamana ihtiyacın var, biraz daha bekle diyor. Burada da sizinki diyor ki seni tatmak istiyorum. Yani <laughs> cinsellik olarak. Şimdi kupa yedilisi kafası çok karışık arkadaşlar. Yani size karşı bakın aslında olumsuz bir şey yok da biraz hayatı karışık, kafası karışık, biraz hani böyle seçim yapmak ya da kararlarını verme konusunda gerçekten tutarsızlık sağlıyor. Kendi de farkında. Çok hayal kuruyor. Bak senin diyor hayalini çok kuruyorum. Sen, senli hayaller kuruyorum. Ama bir tarafta da belki kendi hayatımda, kendi lüksümden, kendi konforumdan ödün veremediğim şeyler yüzünden. Çünkü gelecek yönündeki bazı hedeflediği şeyler, işte hayaller, bunları sizi sizi de onun içine dahil ettiği zaman bir çıkmaza ya da bir karışık durum içerisine girdiğini söylüyor. Ve şu an bak derin düşünceler içerisindeyim sana karşı, o derin düşünceler içerisindeyim diyor. Ve mesaj, mutlu bir olay seni bekliyor. Şimdi kutlama zamanı diyor ve sizinki de diyor ki sarılmalarını ve öpücüklerini özledim diyor. Yani önce seni tatmak <laughs> istiyorum ama sonra işte öpücükler, sarılmalar, onları özlüyorum. Aranızda gerçekten bir mesafe var sanki. Hani bu şöyle bir şeyden dolayı oluşan bir soğukluk olabilir, küslük olabilir e, ya da şartlardan, koşullardan dolayı birbirinize uzak durmak zorunda kaldığınız veya aranızda yol, mesafe, ülke, şehir farklılığı olabilir. Mecburi durumlardan. Bu mesafenin onu çok tükettiğini, çok yorduğunu, artık takatim ve gücüm kalmıyor. Yani bir şeyleri gerçekten didinsem de uğraşsam da ben bu işin içinden çıkamıyorum. Güçlü kalmaya çalışsam da yapamıyorum diyor. Ve şu an diyor bak bir konuda çok sinirliyim. Bence diyor bir süre benim üzerime gelme diyor. Bak yani bir şeye sinirlenmiş, bir şeye bir gerginlik durum var muhtemelen. Belki sizle ilgili bir durum, belki başka bir konuyla ilgili ya da kişiyle ilgili. Hani örnek yani zaten o ne demişti, seni arayacağım falan demişti ya. Özellikle şu an bu durum içinde olan arkadaşlarımız, bu insan bir şeyler sizin için yapacak zaten. Bak kafasında bir şeyler var ama bak diyor ki benim hayatımda engeller ve biraz karışıklıklar var diyor. Ben diyor beni sinirlendiren, beni geren konular var. Hani böyle bir durum üstüme gelirsen bu sefer sana diyor hani patlarım, çatlarım. <laughs> Evet, bak şu ortak noktadaki mesaj kartları o kadar net geldi ki hem bak aklınızdaki insanın Ee, sizinle ilgili düşüncelerinde ve söylemek istedikleriyle birlikte gerçekten mesaj, ortak mesaj kartlarınız da çok onaylayarak geliyor. Bir durum veya kişi ile ilgili fazla beklenti geliştirmeyin diyor. Akışa teslim olun. Ben her zaman bunu söylüyorum. Aşırı beklenti bazen hayal kırıklığı olur. Yani aşırı hırs şeklinde yaptığınız bazen gerçekten her şeyi sıkıştırabilir. O yüzden aşırı beklentiye girmeden teslim olun ve gerçekten akışa bırak, akışta kal diyor. Ama diyor ne olursa olsun bak seni düşünüyorum diyor. Sen her zaman aklımdasın. Çok birebir inanın e, çelişkili değil, enerji gayet iyi geldi. Burada şimdi şöyle bir şey var bak. Bir sıkıntı gerçekten var. Bak tılsım beşlisi nedir? Kaybetmek, yok olmak, yokluk korkusu, yoksunluk korkusunu taşıyor. Yani kaybetme korkusuyla birlikte kendinden bir şeyleri veremediğinden reddedilme ya da reddetme durumunu gösteriyor. Yani bu insan diyor ki bak ben sürekli kendimden bir şeyleri verdiğimde hep kayıplar yaşadım. Her konuda. Ve ben artık bir şeyleri kaybetmekten, belki de hani o duygusal travması, onda cidden travmatik oluşturacak bir olay, belki aynı şeyleri yaşama korkusu, kendini e, sürekli maskeleyerek e, içindeki o belki kırgın çocuğu, içinde yaşadığı acıları dışarı çıkarmadan sürekli maske takmak, bunlardan gerçekten çok yoruldum ve bazı şeyleri değiştirmek istesem de zihnim reddediyor diyor. Yani yok sayıyor. Evet seni kaybetmekten korkuyorum ama seni kazanmak için tam elimden geleni de yapamadığımın farkındayım. Çünkü ben de cidden bunu yaptığım zaman bir kayıp yaşayacağım diye korkuyorum diyor. Ve bak ne diyor? Artık bu konuda yüz yüze gelmemiz gerekiyor. Ne yönden şu kartı söyleyeceğim? Çünkü benim inancım eksik diyor. Ya bir şeylere inancını yitirmiş gibi bir inanç eksikliğini yaşıyor. Arkadaşlar bu yine ortak mesajınız. Bunu siz de alabilirsiniz. O biraz inanç eksikliği ve hani aşırı melankoli düşünüyor demiştik ya. Belki hayatındaki bir takım durumlardan dolayı hani bu şekilde düşünüyor olabilir ama bak diyor ki evet diyor aklından geçen niyetin diyor gerçekleşecek. Zaten bak hep e, niyet ettiğin, istediğin şey olacak diyor ama zamanı var. Burada da bu kart zaten bunu onayladı. Tam merkezde evet diyor. Evet bakalım şimdi Kupa Kraliçesi. Bakın diyor ki arkadaşlar ben seni gerçekten çok seviyorum. Her daim aklımdasın ve kalbimdesin. Ne yaşarsak yaşayalım. Belki böyle hani birbirinizle tartışsanız da kavga da etseniz bu durumu yaşayanlar beni çok iyi anlayacaktır. Yani o kalpten giden o duyguyu, sevgiyi aslında hani birbirinizi düşünmeyi, hissetmeyi bunları gerçekten yoğun bir şekilde yaşadığını ve diyor ki bak ben diyor seninle ilgili duygu ve düşüncelerimi hep dengelemeye çalışıyorum.
Dengeyi kaybetmek istemediğim için dengeyi korumaya çalışıyorum diyor. Ve merak. Niyet edilen kişi veya durum ile ilgili bir bekleyiş var diyor. Bak, sonucu henüz kesinleşmemiş, bu durum ile ilgili bir bilgi alacaksınız. Arkadaşlar, haber bekleyenler haber gelecek. Merak ettiğiniz bir konu ya da iletişim, bir mesaj, arama veya e, hani böyle havada kalmış bir konu varsa sonucunu bilmediğiniz, bununla ilgili bilgi alacaksınız. Ama hani şimdi şöyle <laughs> söyleyeyim, bu iki türlü söyleyeceğim bunu, hani sadece direkt pozitif yanından söylemeyelim. E, alacağınız bilgi, beklediğiniz haber e, bazılarınız için olumsuz da olabilir, sizi üzebilecek bir şey de olabilir. Sonuçta bireysel değil. Ya da gerçekten sizi mutlu edecek, ayağınızı yerden kesecek haberler de olabilir. Ve üzgünüm diyor, bak ben şu anda üzgünüm. Bir şeyleri belki başaramamanın verdiği üzgünlük, bir huzursuzluk, bir mutsuzluk, bir durgunluk olayı var. Ama sonuç olarak da diyor ki bak Joker, belki de her şeye rağmen yeni bir sayfa açıp, belki de çok düşünmeden, belki önümüzdeki bir uçurum, hani uçurum var önünüzde, tıpkı Joker'deki gibi. Ee, yani o uçurumun ardını düşünmeden ya da buraya adım attığım zaman hani sonuç olarak ne olacak, ne bitecek, e, bunun sonunda kötü şeyler mi olacak diye düşünmeden anlık kararlarla sıfırdan yepyeni bir sayfa açmak istiyorum. Yani e, belki de o hani yüklerden kaçtığım ya da korkularıma yenik düştüğüm şeyleri ben seninle arkamda bırakarak gerçekten sıfırdan bir başlangıç yapıp hani ne yaşanacaksa olduğu gibi yaşansın düşüncesi içerisine giriyorum. Aa bak bunu görmemiştim. Kendi içinde tamamlanmış eril geldi. Arkadaşlar şimdi bunu daha önce de çok söyledim. Eril ve dişil enerji herkesin, herkeste eril ve dişil enerji vardır. Yani eril dediğinizde sadece erkekler için diye düşünmeyin. Kadın olarak bizlerde de eril ve dişil, herkesin bir e, yani dişil ve eril yönü vardır. Şimdi burada da hani dişil olan arkadaşlarımız için de belki eril yönünüzün dengelendiği e, ve gerçekten tamamlandığı bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Bir nevi uyanış. Misal eril ve dişil enerjiniz dengede değilse bunu dengelemiş olabilirsiniz ya da dengelenme aşamasına girmiş olabilir. Aynı şekilde aklınızdaki insan da bu durumu yaşıyor olabilir. Evet, ortak noktadaki son kartımızda diyor ki sessizlik. Olayları daha iyi analiz etmek için bir süre daha sessiz kalmak gerekiyor diyor. Ve sizinki son olarak diyor ki aklımda sen varken uyuyamıyorum. Yani bakma benim sana böyle ukalalık yaptığıma, seni kıracak, üzecek şeyler yaptığıma ya da hayatımda hiçbir şey olmuş gibi Hiçbir şey olmamış gibi yaşadığıma bakma. Ben her gece seni düşünerek uyuyorum ama uyuyamıyorum düşündüğüm için diyor. Vallahi çok güzel geldi. Bak şu mesajı unutmayın. Bu son mesaj bize ne dedi? Yani biraz sessiz kalın diyor. Biraz diyor analiz etmek için diyor. Anlamak için geriden durun. Sessiz kalın. Yani her şey zaten biliyorsunuz e, olması gerektiği gibi olur. Siz eğer sabır gösterir ve biraz gerçekten sükunet içinde kalır iseniz. Çünkü bir şeye acele etmeniz ya da hırs yapmanız onun sonucunu değiştirmez. Daha çok kötüye de gidebilir. Yani çok ama çok güzel. Ben inanılmaz pozitif aslında enerjiler aldım. Tabii ki e, olumsuz şeyler de var ama olumlu olanlar çok daha güçlü geldi arkadaşlar. Yani burada en azından e, birbirine çok uyumlu bir enerjiydi kolektifin genelinde. E, tabii hani burada bir sürü insan için olan bir şey bu. Herkesin için, herkes için aynı olmayabilir. Eğer e, ben hani daha emin olmak istiyorum, net olsun istiyorum diyorsanız bireysel açılım almanızı öneririm. Benden bireysel açılım almak isterseniz hem İnstagram hesabımızda hem YouTube hesabımızda açıklama kısmında WhatsApp numaramız var. Oradan sadece yazılı olarak iletişime geçerek bilgi ve randevu alabilirsiniz. İnşallah hakkınızda her şeyin en güzeli olur güzel arkadaşlarım. Kalbinizden geçen dilekleriniz kolaylıkla, aşkla, sevgiyle ve sağlıkla olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık, aşkla, mutlulukla kalın.